Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu anın enerjisinde, yani güncel enerjilerde niyet ettiğimiz kişinin bize karşı duygu ve düşünceleri ve aynı zamanda güncel niyetlerini içeren bir video olacak. Kolektif bir bakım. Anın enerjisi kolektif, son zamanlarda zaten daha çok yorumlarda belirtiliyordu. Şimdiden doğru bir rehberlik almanıza niyet ediyorum. Her zaman olduğu gibi tüm ilişki tipleri için uygun. Yani ben en azından ilişki tipine göre ayırmıyorum. Tabii ki siz uyumlanabiliyorsanız izlemeye devam edersiniz. Şimdi size karşı güncel yaklaşımıyla ben de başlayacağım. Niyet edilen kişinin size karşı şu sıralarki güncel enerjisi ve yaklaşımı bakalım ne durumda? Şimdi burada bu insan aslında aranızda bir bağlantı olduğunu farkında diyebilirim. Özellikle de ruh eşi gibi ya da hani sıradan olmayan, yüzeysel olmayan, burada farklı bir durum olduğunun aslında karşı taraf farkında. Yalnız bu konu için bu kişi bir fedakarlık yapamıyor olabilir. Ya da bazı yaptığı fedakarlıklardan sonra bu ilişki biterse ya da duygular tükenirse bunu atlatamayacağını düşünüyor olabilir. Özellikle de duygusal anlamda, ki burada daha çok bir erkeğe niyet ediyorsak %80-90 zaten böyle olacaktır. Burada hani duygusal korkular aslında daha fazla, yani özellikle duygusal bir yoğunluğun içerisine girip sonrasında bunu unutamamak ya da atlatamamak gibi durumlar var bu kişide. Biraz bu tarz korkular olduğunu söyleyebilirim. Ama güncel enerjisinde de aynı zamanda dediğim gibi burada güçlü duygular ya da eğer kendini serbest bırakır ve yaşanırsa gerçekten yoğun duygular yaşanacağının, yoğun bir ilişki yaşanacağının farkında bu kişi ya da yaşandı zaten ama bu insan bir şekilde kendini geri çekiyor, engelliyor veya blokaj koyuyor olabilir. Artık bunu ilişki tipinize göre de alabilirsiniz. Şimdi buraya biraz daha ek kartlar alalım. Kişinin bu konudaki bu korkuları, özellikle bir yoğunluk yaşandıktan sonra bir ayrılık olursa unutamayacağı ya da uzun süre bunun acısını çekeceği konusundaki düşüncelerde bakalım daha derinlerde ne çıkacak. Şimdi burada bu insan zaten sizinle bu konuda yüzleşmek için kaçtığını söylüyor. Yani özellikle size maddiyatı, işini, gücünü, sorumluluklarını bahane ediyorsa, ki kendisine karşı da bunları bahane ediyor ve bunun bahane olduğunu kendisi farkında bu arada arkadaşlar. Güncel enerjilerde ama bakın, yani yakın geçmişte böyle olmayabilir. Ama güncelde bu insan sorumlulukları, hayatsal koşuşturmaları, Artık hayatında her ne varsa, bazılarınızın gerçekten çok yoğun sorumlulukları vardır. Bazılarınınkini sadece normal hayatı sürdürmek bile artık zaten bir yorucu bir şey haline geldi maalesef ki zaten şu anda. Normal rutin hayatını sürdürmek, normal rutin koşturmalarını bile bahane ediyor olabilir buradaki kişi. Ama hem ben zaten böyle yaparak bir takım şeylerden yüzleşmekten kaçıyorum. Hem de sizinle bu konuda yüz yüze gelmemeye çalışıyor. Yani bu mesajlaşmaysa zaten bu sorgulamalara girmemeye çalışıyor. Yani siz mesela bu kişiye niye böylesin demeyin, işte niye kendini bırakıyorsun demeyin. Bir yerden sıkıştırıp da bu kişiyi bir yerden yakalayıp da hani bu konu gün yüzüne çıkmasın ya da siz çok fark etmeyin gibi durumlardan da kaçınmaya çalışıyor olabilir açıkçası. Güncel enerjisi bu şekilde diyebiliriz. Şimdi güncel düşüncelerine bir geçelim. Beraber geldi. Şöyle ikisini birlikte alacağım arkadaşlar üst üste. Şimdi güncel düşüncelerinde evet bu insan bakın sizinle bir başlangıç noktası, bak özellikle flört ediyorsanız böyle bir hani hep flörtte tutulan bir durum varsa bu insan zaten o hani artık başlayacağımız hani bir başlangıç yapacağımız zamana sanki geldik gibi noktalarından zaten kaçınmaya çalışıyor. Çünkü flört hani devam ettikçe ve yoğunlaştıkça biliyorsunuz ki artık biraz daha başlangıç yapılabilecek noktalara o gelme zamanı gelir. Bu insan biraz zaten bunlardan kaçıyor açık bir şekilde düşüncelerinde. Sürekli hatta bazı konuları belirsiz bırakıyor olabilir. Bazı sorulara cevap vermiyor olabilir ya da bazı anlamsız hareketleri vardır. Yani şu sohbet iyi giderken bir anda kesildi ya da hani böyle garip garip bazı tavırları ve hareketleri oluyorsa bunun sebebi de birazcık bundan kaynaklı olabilir. Ama zaten hali hazırda iletişim olmayan, bir paylaşım olmayanlar içinse bu insan zaten bunlar gün yüzüne gelmesin, ben bunları çok fazla düşünüp sorgulamak zorunda kalmayayım diye bu tarz bir durum içerisine girmiş diyebilirim. Çünkü sizinle geçmişini özlüyor da bu insan, zihninde sizle ilgili çok fazla geçmişe de gidiyor olabilir.
Burada anıları olanlar gerçekten sizinle anılarını özlüyor diyebilirim bu insan. Hatta anılarını çok soğukkanlı ve mantıklı bir şekilde değerlendirse bile, yani çok duygusal bakmadığında bile gerçekten de bir özlem uyandırıyorsunuz. Zihninde bile, yani o geçmişe gittiğinde özlem duygusu geliyor bu kişiye diyebilirim. Siz aslında çok böyle bağımsızlığına düşkün olmayan ya da böyle hani bugün var yarın yok olmayan, gerçekten de bir bağlantının, bir duygunun, bir ilişkinin arkasında durabilecek, buna sahip çıkabilecek karakterde bir kişisiniz ve insanın hayatına her zaman çıkmayacak ya da her yerde hemen bulunmayacak karakterde birisiniz. Ama sizin de artık kendi özgürlüğünüzü elinize almak istediğinizi ya da artık belki siz de kendi özgürlüğünüzü elinize almış olabilirsiniz. Bu insan sizinle alakalı böyle düşünüyor. Birbirimizde karşılıklı olarak biraz duygusal blokajlar yaratmış olabiliriz ya da hali hazırdaki geçmiş duygusal blokajları belki canlandırmış olabiliriz. İkisinden biri, durumunuza göre bunu alabilirsiniz. Ve o yüzden ben temkinli kalmayı ya da bu süreçte, bu ilişki tipinde hep böyle biraz gözlemci olmayı tercih ediyorum. Yani dışarıdan bir göz olarak süreci değerlendirmek. Evet, sizinle anılarını özlemek ya da daha pek bir şey paylaşmadıysanız böyle tanıdıklık hissettiriyor. Bu insanı tanıdıklık çağrışımı yapıyor olabilirsiniz. Ama tüm bunlara sanki bir başkasının durumuymuş gibi dışarıdan bakmak, çok fazla içselleştirmemeye ya da çok fazla buna kendini bırakmamaya çalışmakla alakalı bir zihinsel yapısı var zaten şu anda güncelde karşı tarafın diyebilirim. Bu insan size dese ki hani duyguların için ya da işte bana karşı duyguların varsa ya da benimle bir aşk ilişkisi yaşamak istiyorsan bir şeylerden feragat et ya da bir şeylerin arkasında dur ya da benim bazı konularda arkamda durur musun da olabilir bu. Desem mesela siz bunu gerçekleştirebilecek birisiniz karşı tarafın gözünde. Sizinle alakalı böyle bir düşüncesi de var karşı tarafın. Zaten bundan da birazcık korkuyor olabilir. Yani karşısında aslında sağlam duruşlu biri var. Ve çok da bir bahanesi yok. Yani hani dese ki zaten karşı taraf benim arkamda durmaz ya da zaten o da yarın öbür gün benden vazgeçer gibi bahaneler de üretemiyor. Yani burada niyet ettiğiniz kişi bunun farkında, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece üretebildiği bahane karşı tarafın hani bir süreç başlarsa belki flört ettiğiniz ya da böyle ex durumuna düştüğünüz, yani tam bir ilişki süreci, tam bir duygusal paylaşım süreci belki başlamadı. Ve bu gerçekten başladığında, hani artık duygular yüzeye çıktığında, bir şeyler gerçekten paylaşılmaya başlandığında hayatın sürecinde ve ilişki sürecinde hani bu durum biterse benim arkada bırakmam gereken, aşk acısı çektiğim, unutmam gereken ve sonra tekrar önüme bakmam gereken büyük bir sıkıntım ve derdim olmuş olacak.
Ve kişi bu duruma düşmekten kaçınıyor diyebilirim. Burada hissettiğim de hani sizinle arasında bir uyumsuzluk var veya aklına yatmayan bir şey var. O yüzden biter diye düşünüyor diyemem. Daha çok ilişkilerin doğası gereği bitebilir. Yani sonsuza kadar sürmeyebilir. Buna sanki etken bir dış faktör düşünüyor gibi gelmedi karşı taraf bana. Ama bunu da bir soralım. Bu insan çok net bir biçimde emek vermekten korkuyor. Bakın kule kartı geldi. Kule kartı zaten sistemsel bir müdahaledir. Yani böyle kişilerin hani yaptığı bir şeyden ziyade o an yıkılması gereken, yanlış giden bir düzen varsa kule etkisiyle bu yıkılabilir. Çok olumsuz da bir kart değildir aslında aynı zamanda. Yani dediğim gibi daha çok hayat akışı içerisinde belki yanlış bir düzen olacak. Belki bitmesi gerekecek bu ilişkinin. Belki devam etmemesi gerekecek. Ya da belki bir sınavdan geçeceksiniz, bitip başlaması gerekecek. Yani birçok şey olabilir ikili ilişki içerisinde ya da duygusal bir ilişki içerisinde. Ama bu insan garantici davranıyor. Ki çoğu erkek de aslında duygusal konularda kadınlara kıyasla daha korkak ve garantici aslında. Bu kişide de biraz böyle bir şey görüyorum diyebilirim. Şimdi sizinle alakalı düşüncelerine birkaç kart daha alıp duygularına geçeceğim. Evet, zaman zaman seninle alakalı kafamda plan yapıyorum. Ya da işte ona şöyle adım atarım, şunu yaparım. Belki hani belli bir zaman sonra şunu var ederim gibi zaman zaman bu tarz planlamalar yaptığını ama sonra da ya işte zaten şu planın şurası şöyle olmalı. Bu attığım hareket işte şu klasmanda olmalı. Tam kusursuz değil, tam istediğim gibi değil, tam mükemmel değil diyerek kendini oyalıyor olma ihtimali söz konusu. Bakın bu insanla ilk zamanlarda, yani ilk tanıştığınız zaman ne zamansa, ister 10 yıl önce olsun ister 10 ay önce olsun fark etmez. Sizin herhangi bir kişi olmayacağınızı anlamış bu insan zaten. Yani öyle karşılaştık ama işte belki 10 yıl sonra hatırlamayacağım biri. Ya da çok da fazla zaten benim hayatımda etki bırakmayacak biri gibi düşünmemiş zaten bu insan diyebilirim. Şimdi duygularına geçelim.
Kupa altılısı tekrar geldi. Bakın bu kişi de size karşı özlem enerjisi kesinlikle var. Ya aslında gerçekten her anlamda maddi manevi doyum yaşayabileceği, belki yaşamış olduğu birisiniz bu kişinin. Yani biraz yazık ediyor olma ihtimali de var gerçekten karşı tarafın. Bu insan size bir adım atarsa ya da sizinle bir şeyler yaşarsa her anlamda tatmine ulaşacağını, yani bu dünyevi anlamda da öyle. Atıyorum evleneceksiniz, güzel bir eviniz, güzel bir yuvanız olabilir ve aynı zamanda bu yuvanın içerisinde sevgi de olur, bağlılık da olur. Ya da bu evlilik tabii ki de olmak durumunda değil. Yani sevgili olursunuz, biraz daha hayatı paylaşmaya başlarsınız. Güzel zaman geçirebileceği, güzel buluşmalar yaşayabileceği ve bunun içerisinde boş olmadığı, hani duyguların, arkadaşlığın uyumun da olduğu, yani hem maddi hem manevi tatminkarlık yaşayabileceğini hissediyor bu kişi. Ama şimdi kupa altılısı var, anılar var bu açılımda. Belki zaten biraz daha güncel enerjilerde, kolektifte yani. Çoğunluğunuz bunları yaşamış da olabilir. Çünkü bugünkü kolektif enerjide baskınlık biraz daha yaşanmışlıklara da geliyor. Ama tabii ki platonik olanlar, kısa süre bir flört yaşayanlar da uyumlanmaz diyemem. Çünkü burada hani paylaşılan zamanın çokluğundan ziyade niteliği daha ağır basıyor diyebilirim. Ama net bir biçimde duygularında özlem var. Ya bir tatmin yaşadı gerçekten bu insan sizinle her anlamda ya da çok fazla yaşayabileceğini kalbi biliyor diyebiliriz burada. Bu insan sadece sizin olduğu bir dünyada yaşamak istermiş. Yani belki böyle hiç kimse olmasın. Çevrede hiç kimse olmasın. Ya da böyle bir adada olun. Sadece siz ikiniz olun. Sizinle orada her şeyi yaşasın. Tüm duyguları paylaşsın. Böyle bir şey de istermiş. Bu biraz fantezi de olabilir karşı tarafın. Ama çok net bir biçimde bağlılık yaşayabileceği veya aslında bağlılık duygularına da geçebildiği, yani o enerjileri de zaman zaman yaşayabildiği bir kişisiniz diyebilirim. Karşı tarafın. Duygular daha çok özlem ağırlıklı geldi bu kişinin kalbinde. Şimdi bu insandan bir adım gelir mi diye de soralım.
Araba kartı, kupa dokuzlusu, kılıç kralı. Yani bu insan biraz kendi hedeflerine ve kendi aklına, mantığına yatan şekilde hareket edecektir. Şimdi araba kartı olumlu. Adım gelebilir, hatta belki görüşme olabilir vesaire ama bakın kupa dokuzlusu ve kılıç kralı. Yani kişi o anda hayatında çok zorlanmayacaksa size adım atar. Mesela aranızda yol, şehir, mesafe vardır. Çok büyük zorluklarla yanınıza gelmek değil de kolaylıkla gelebileceği bir durum varsa bunu değerlendirebilir ya da adım atabilir. Ya da sizle iletişim kurduğunda duygusal anlamda çok zorlanmayacağını hissediyorsa, mantığına da yani hitap ediyorsa bunu yapabilir ya da yaptığı şeyi sürdürmeye devam edebilir. Çünkü tekrar kupa dokuzlusu geldi. Az önce de duygularında hep size bakın maddi manevi tatmin duygusundan bahsetmiştim. Bu evet güzel bir şey. Çiftlerin birbirine aslında sağlaması gereken bir şey. Ama hani tatmine göre de hareket etmek, yani karşı taraf beni tatmin ediyorsa, isteklerimi, dileklerimi gerçekleştiriyorsa, benim eksikliklerimi tamamlıyorsa ya da bana o duyguyu, hissiyatı verebiliyorsa hani orada olurum ya da olmam. Biraz çok fazla hani mantık ve gerçekçilik alanında kalan bir karşı taraf olduğunu da bu açılımda söyleyebilirim. Kupa altılısı var, kupa onlusu var aslında duygusal kısımda. Yani burada çok yüzeysel de değil size karşı duyguları. Yakınlık ve bağ aslında arka planda var. Ama kişi belki de erkek olmasından kaynaklı da bir etki söz konusu olabilir. Özür diliyorum. Söz konusu olabilir tabii ki. Yani bir adım atabilir. Aslında bir etkileşim gelebilir. Ama burada aslında olay adım alıp almamanızdan ziyade bunun sürekliliğinin olup olmayacağı veya ne derece nasıl devam edeceği. Bence şu anda bu video başından beri uyumlanıyorsanız önemli olan kısım burası. Çünkü bu insana adım gelebilir veya adım alabilirsiniz veya adım aşabilirsiniz ama devamlılığı veya ne şekilde devam edeceği önemli diyebilirim. Belki zaten adım alıyorsunuz da. Hani bir şekilde ulaşabileceğiniz, konuşabileceğiniz, flörtleşebileceğiniz biri ama hani belki bir yere bağlanmıyor. Yani sorun zaten burada olabilir. Bu insanın, yani daha doğrusu sizin bu insanı kendinize çekmekte ya da bu kişiyi etkilemekte herhangi bir sorun ve sıkıntı zaten gözükmüyor diyebilirim. Hatta siz de şöyle söylüyor olabilirsiniz. Yani etkilemesini etkiliyorum ama ortada bir sonuç yok. Yani sizden etkileniyor, belki bir mesajınıza cevap verebiliyor ya da siz bir şekilde bu kişinin dikkatini çekebiliyorsunuz ama hani bunlar yeterli olmuyor olabilir veya bunlar sizi istediğiniz bir sonuca götürmüyor olabilir. Burada size gelen tavsiye istikrarlı bir duruş sergilemeniz. Artık bu her dinleyene göre değişir burada kolektif bir açılım olduğu için. Eğer istikrarsız bir tutumunuz varsa sizin de bir istikrara gelmeniz gerekiyor olabilir. Gerçekten bu insanı etkilediğiniz ya da bir şekilde bağlantıya yön verebildiğiniz bazı hamleleriniz ve davranışlarınız vardır ama bunu istikrarsız yapıyor olabilirsiniz. Yani gücünüzü orantısız, etkililiğinizi orantısız kullanıp bundan bir verim alamıyor olabilirsiniz.
Bu durumda bunu biraz daha istikrar haline getirmeniz gerekiyor veya kendinize bir duruş belirlemeniz gerekiyor olabilir. Bir tavır belirlemeniz gerekiyor olabilir ve bunda bir istikrar kazanmanız gerekiyor olabilir. Eğer böyle yaparsanız biraz daha bu bağlantıda etkili olabilirsiniz gibi bir mesaj da geliyor olabilir arkadaşlar. Gördüklerim bu şekildeydi güncel enerji için. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.